Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben ayın 17'sinde şikeli olarak düşündüğüm maçları yorumlayacağım. Öncelikle Spor Toto 1. Lig'den başlayalım. Ben bu maçın yani hiçbir şekilde şike olduğunu düşünmüyorum. Bana göre çok normal sonuç. İkinci yarı 3 tane gol olmasında biraz anormallik aradım. Ama açtım 5 dakika izledim. Gerçekten Adanaspor saldırdı yani. Hiç boşluk vermeden saldırdı. Zaten yani oran bakmayın arkadaşlar. Yani tam oran 3.65, yani çok büyük bir oran ama yani Adana zaten son zamanlarda çok iyi gidiyor. O yüzden ben zaten bu maçın 2 biteceğini düşünmüştüm. Ama yani olmayabilir diye de düşündüm açıkçası. Ama oldu. İkinci yarı 3 gol yani çıkmasında biraz muamma aradım. Ama sonrasında yani kafamla uyuştu. Ben bu maçta şike olduğunu düşünmüyorum. <clears throat> Evet, geçelim. Evet, Milan'ın satış maçına. Arkadaşlar Milan, bakın düşündüm ama hiç olanak vermiyordum. Yani birden 2 değil de bu maçın maç sonu 2 olabileceğini düşündüm sadece. Ama hiçbir şey vermedim. Yani nasıl desem hiç olanak vermedim. Diyordum ki olmaz yani. İmkanı yok. Yani şu kadroyla adamlar maçı resmen sattı. Bir de 90 artı 6'da gol attı Spezia. Attığı gole baktım ben. Yani yanındaki savunmadaki adam koşmadı bile hiç. Yani çok yavaş koştu. Koşmadı demeyeyim de çok yavaş koştu. Ben bu maçın tam bir yani şikeli satış maçı olduğunu düşünüyorum. Ve birden 2 yapıp 70 oranı getirdiler. Yine birilerini kazandılar. Zaten Milan arayı açmış arkadaşlar. Spezia nerede? Milan nerede? <clears throat> Yani Napoli zaten, Milan zaten şampiyon olamaz da. İşte 2'ye 3'e yerleşir diye düşünüyorum ben. Onun haricinde yorumlara bakalım. <clears throat> Hakem yuvan yıkılsın hakem. Hakem sen ne yaptın öyle? Biri demişti adımı yazın diye, Fenerbahçeli bir şeydi ismi 2 dakika diyor. 2 diyordu bu maça, tebrik ederim, helal. Türkiye'de Fener, İtalya'da Milan kazandıkları savaş yok. <clears throat> Arkadaşlar şöyle düşünün. Bir dahaki bülten kısıtlı Inter berabere kalmış. Milan kesin alır diyoruz. Normal olarak ve milyonlarca lira para basılıyor Milan'a ve kaybetmesi bu yüzden normal oluyor. Onun için çok favorileri oynamayın. %100 katılıyorum. Hatta hiç oynamayın. Ha, oynuyorsanız da favoriyi yani elinizden geldiği kadar oynamayın. <clears throat> Yani Milan gerçekten çok iyi bir şekilde satmış yani. Bunun başka bir açıklaması yok. Ben Napoli maçında yani manipülasyon olduğunu düşünmüyorum çok fazla ama yani alt şikesi yapılmış olabilir. Ve bana göre normal bir sonuç. Bu benim kendi şahsi fikrim. Ama Fiorentina maçında ben skor şikesi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. 6-0 yani Fiorentina 6 bu zamana kadar kimseye atmamıştır. Yani 5 Napoli'ye atmış tamam da zaten o da satış maçıydı. Ama 6'yı ben kimseye attığını görmedim bu maçta da. Skor şikesi yapıldığını ve 80 oran bu orospu çocuklarının vurduğunu düşünüyorum. Tam bir şikeydi bana göre. Yani Genoa bir şeref golü bile atamadı. Zaten küme düşmesi gereken bir takım. Gerçi Genoa'nın isabetli şutu yok arkadaşlar, şaka gibi. Ben Portekiz Ligi'ndeki 1-1 biten Portimonense maçında da şike olduğunu düşünmüyorum. 2'den 0 oldu o maç ama ben şike olduğunu düşünmüyorum. İkisi de beceriksiz takım zaten. Ama bugün Afrika Ligi bana göre şikeyi yeni yapan liglerden birisiydi. Bakın ev favori. Yani deplasmana 4.80 oran vermiş. Beraberlik 3.15. 1'den 0'a 15. Yani çok komik bir şey ya. Yani Etiyopya yani bu takıma gol atması bile bana göre mucize.
Hatta çevirmediğine dua edelim yani. İkinci yarıda. İkinci yarıda ev hiç oynamamış zaten. Bakar mısınız istatistiklere? Evet, burada da 1'den 0 şikesini yapıp 15 oranı getirmişler. Bir Afrika Ligi daha orada. Bu yeşil burun Kamerun maçı. Bu maçı da 2'den 0'a çektiler. Bakın bunda da 15 oran. Kamerun istese bu takıma 4 tane 3 tane atardı. Ama görüyorsunuz en son Malawi'ye 4 tane atmış. Onun haricinde pek iç açıcı bir istatistiği yok zaten. Yani ben bu iki maçın kombinlenmiş bir şekilde bahis baronlarına hediye edildiğini düşünüyorum. Çünkü hep böyle oluyor Afrika Ligi'nde arkadaşlar. Yani bir maçın skoru ne bitiyorsa hemen hemen 4 tane maç varsa 3 tanesi aynı bitiyor. Ben Paris maçında da şike olduğunu düşünüyorum bugün. İlk yarı 2 tane attı. İkinci yarıda 60 ve 3 dakika arayla yani 2 gol yedi. Maç o şekilde bitti. Artık kimin talimatıyla bilmiyorum ama yani 12 katı parayı adamlar resmen hediye etti. 3 dakikada nasıl gol atabiliyorsun? Yani 3 dakikada gol attın hadi. 3 dakikadan sonra nasıl atamıyorsun? Nasıl olmuyor yani, biri bunu bana açıklasın. Bakın arkadaşlar, adamlar kısıtlı bültenlerde bile artık yani bugün yani akşam canlıda kaç tane maç vardı? Yani 6-7 taneydi. Yani hemen hemen 6-7 tane maç vardı. Sonradan açtıklarını bilmiyorum. Yani bazı maçlar üçlük açıyorlar. Ondan sonra başladığı zaman canlıya çeviriyorlar. Yani adamlar yani kısık bültende bile görüyorsunuz. Yani 5 tane, yani 4 tane, 5 tane maç bankoyu şikeye çeviriyorlar. Evet, bu maçta da ben şike olduğunu düşünüyorum. Yani alt şikesi. Yani 25 dakikada 2 gol var. Ondan sonra geriye kalan yani 70 dakika, 65 dakika gol yok. Yani dakika 25'ten sonra artık ne yaptılar? Alta kasa mı bastılar? Bahis baronlarından para aldılar. Maçımı sattılar. Bilmediğimiz birçok şey oluyor arkadaşlar. Bu iş bu şekilde olmuyor yani. Bu iş yani bu işin bak nasıl bir şey biliyor musunuz? Bu iş yani şu an mesela akşam yani hava karanlık. Bu işin sadece belli bir yüzünü görebilirsiniz. Belli bir yüzünden sonrasını göremezsiniz çünkü karanlık taraf. Bu iş yani öyle bir şey. Bu işin içinde futbolcu yok mu? Var. Yani hakem yok mu? Var. Yani kimi yerlerden bahsediyorum. Yani federasyondan insanlar yok mu? Var. Yani ya da takım başkanı yok mu? Var. Hepsi var.
Yani bak, yani şey, tüm takımlar, tüm ligler için konuşmuyorum. Ama var. Peki siz hiç sağda solda mesela ben duydum. Mesela Avrupa'da, Almanya'da maç başlamadan öncesinde skoru belli oluyormuş. İşte orada yani 5-6 tane gencin kulağına gidiyormuş. Onlar da kendi arkadaşlarına, yakınlarına söylüyorlarmış. Ne yapıyor? Bahis alıyorlarmış buna. Yani yüklü miktarda bahis alıyorlarmış. O ve o şekilde yani Avrupa'da birçok insan lüks yaşamı hep bunlara borçluymuş arkadaşlar. Şimdi siz burada yani mesela ben kendimden örnek vereceğim. Ben nereden bileyim? İşte örnek vereyim Celtic maçının 2-0 biteceğini. Ben nereden bilebilirim ki? Ama oradaki insanların yani %10'luk bölümü bunu biliyor. Bunu biliyor. Yani artık insanlar orada mesela çeteleşmiş. Yani kimse birbirine o çeteden başka hiç kimseye bir şey demiyor. Yani hep belli kişiler kazanıyor. Evet, ben bu maçta da çok ağır bir şike yapıldığını düşünüyorum. Birden iki şikesi. Yani normalde ev favori. Tamam, çok fazla fark yok ama ev favori. Bakın birden 2'yi getirip yani 26 oranın boynuna vuruyor bu orospu çocukları. 26 oran. Yani bununla Milan'ı ve o iki tane Afrika Ligi'ni eklesen yani 20 lira atsan, 100 lira atsan <laughs> yani milyarlık adamsın. Ama işte bilemiyorsun. Nereden bileceksin bu maçın birden 2 biteceğini? Bazı şeyler dikkatimi çekiyor benim. Mesela tüm maçlarda oluyor. İlk yarı top oynayan takım ikinci yarı oynamıyor arkadaşlar. Bu maçların %80'i böyle. %80'i böyle. Bakın mesela. Yani ilk yarı Dortmund oynamış, gol bulamamış. Yani ikinci yarı da oynamış. 3 tane atmış. Hatta yani işin enteresan tarafı 2 golü 90 artıda geldi diye biliyorum ben. Evet, 90 artı 1 ve 90 artı 4'te penaltı olmuş. Hatta dakika 80'de yani Martinovic denen pezevenk penaltı kaçırmış. Yani bilmeyerek mi kaçırdı? Hayır, tabii ki de bilerek kaçırdı. Tabii ki de bilerek kaçırdı. Hırvatistan. <laughs> Ne bekleyeceksin ki Hırvatistan'dan? Hırvatistan'dan böyle bir sarı pipi çıkar işte. O da şikeci olur. Kendini satar. Takımını satar. O penaltıyı atamaz. Sövmeyeceğim bugün. Gayet sakinim. Fransa Ulusal Lig. Bu neymiş? Bu maç hiç dikkatimi çekmedi. Bir şey diyemeyeceğim bu maç hakkında.
Maç hakkında da bir şey diyemeyeceğim. <clears throat> Katar Ligi'ne bugün baktım, enteresan bir şey göremedim. Costa Rica bak, bu liglerde de çok şike oluyor. Hatta olmuş bile. Yani bilmiyordum, şu an baktım olmuş bile yani. Ev favori ama deplasmana yeniliyor. Bu da mı şike değil? Hatta iddia hiç ilk yarı ikinci yarı şeyi bile açmamış. Yani bu bakın özellikle yani Brezilya Ligi, Costa Rica, Şili olsun ya bunların birçoğuna yani ilk yarı ikinci yarı açmıyor iddia. Yani açmıyor, neden? Çünkü biliyor adamlar. Adamlar çözmüş bu ligleri. Biliyor bu maçta bir enteresanlık olacağını. Adam biliyor. Açmıyor. Çünkü kazanmanızı istemiyor. İstemiyor arkadaşlar. Bak Guatemala. Bu lig de çok şikeci bir lig. Çok aşırı dereceden de. Mesela bu liglere de ilk yarı ikinci yarı skoru açmıyor. Skor açmıyor, ilk yarı maç sonucu açmıyor. Açmıyor arkadaşlar. Adamlar biliyor çünkü. Yani bütün liglerde şike var artık hepsinde. Bak. U23 maçı 2'den 1 olmuş mesela. Ama canlıda ve iddiada yok. Neden? Çünkü biliyorlar. Yani bunlar zaten yurt sitesinde oynayan adam bu kadar yani analiz etmez ki. İşte nesine ya da başka bir yerde oynar. Sistem 5-6 yapar ya da 3-4 yapar. Yani o şekilde 1'den 2, 2'den 1 kombine yapar. Sallar geçer. Her neyse arkadaşlar, biraz da yani akşam oynanan maçlara bakalım. Basket maçlarına. NBA mesela. Ben NBA'ye bugün bakmış mıydım ya? Bugün bir video atmıştım ama galiba bakmıştım. Aynen bugün bakmıştım. Zaten daha oynanmadı. Ya benim kafa kalmadı arkadaşlar ya. Daha kendimi tam toplayamadım. Biraz rahatsızdım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yani bakın. Çok fazla maç olmamasına rağmen adamlar yani mesela İtalya'da kaç tane maç var bugün? 3 tane maç var. 3 maçın ikisinde adamlar şike yapmış. Mesela Portekiz'deki işte kaç tane maç var? Bir tane maç var. Yani bana göre şike değil de yani işinizden birilerine göre mutlaka şikedir. Şike dersiniz. Olabilir. Ben saygı duyuyorum.
Yani bunda bile şike yapmışlar diyeyim. Mesela Afrika Ligi'nde 2 tane maç var. İkisinde de birini 1'den 2, birini 2'den 0, özür dilerim, birini 1'den 0, bir tanesini 2'den 0 yaptılar. Şikeye bağladılar. Fransa Ligi'nde bir tane maç var. Yani bu Paris maçını da canlıya aldılar. Ne yaptılar? Onu da 3 dakika arayla 0'a bağladılar. Yani yok yani artık. Yok, olmayan bir lig yok. Mesela Hollanda'ya tam bakmadım açıkçası. Hollanda'nın klasik sürtükleri işte bunlar. Klasik sürtükleri. Bak mesela bu Portekiz Ligi canlıya açılmamış. Aynen. Ben canlıya açılanlar açısından söyledim. Ya Portekiz'de bir tane maç var diye. Bu açılmamış mesela. Yani 4.40 oran gelmiş. Artık yani oranlara göre yani oynamayın arkadaşlar. Hatta hiç oynamayın ama oranlara göre oynayan varsa, işte bu favori bunu oynayayım diyenler varsa da bıraksın. Görüyorsunuz yani adam size 1.52 oranı bile yedirmiyor. Yedirmiyor yani, bunun başka bir açıklaması mı var? Bir de işin enteresan tarafı puan sıralamasına baktığın zaman deplasman daha iyi. Ama ev favori olarak gösteriyor. Ne alaka değil mi? Bu Almanya 3. Ligi de canlı yarışlar 2 maç olarak. Yani 2 MVS olarak ama maçta da şike döndü. Yani neymiş? İlla ki yani şike olması için bir maç, yani birlikte bir tane maç olmasına gerek yokmuş. Hepsini adamlar yapıyor. Ne desem bilmiyorum arkadaşlar ya. Bazen böyle görüyorum. Yani forumdaki insanlara bakıyorum buradan. Üzülüyorum gerçekten. Yani kimisi nişanını atmış, kimisi karısından kocasından boşanmış. Sadece erkekler oynamıyor yani bunu. Yani şu an bu forumda 200 kişi varsa bunun yani 20 tanesi bayan. İsmini farklı bir şey yazıyor mesela. Bak mesela Kafsin Kaf 19 yani 122 diyor. Bak ne yazmış? Dilerim Allah'tan bir daha yüzün gülmez. Bu %100 olarak bir bayan. Bakın %100 diyorum yani. <clears throat> Yani tutup da oraya kendi adını yazacak hali yok. Var, benim çevremde de var yani bayan olup da iddia oynayan ama Ben Allah'a çok şükür kendimi bayağı uzaklaştırdım. Ha bazen canım istiyor mu? İstiyor tabii canım. Şeytan yanıma geliyor, fısıldıyor be. İşte diyor oyna. Oyna diyor. İşte tutturacaksın falan diyor ama yani bir besmeleyle bütün işi çözüyorum çok şükür. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu orospu çocukları doymuyor. Doymuyor ama benden kazanmasınlar bu saatten sonra. Yani benden 100 lira dahi kazanmasınlar. Gerçi bizim 100 liramız onlar için yani 10 dolar de işte düz olarak 10 dolar yapıyor. Adamlar onlara bile muhtaç yani, öyle bir aç bunlar. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.